Kışın havalar ne kadar çok soğuk olsa da kar yağmayan, o yüzden de havasına sövdüğümüz İzmir'den herkese merhaba. Çok uzun bir giriş oldu bu sefer ama değişiklik olsun dedim. Bu arada arkadaşlar, ben çarşamba günü köye gideceğim. O yüzden soru cevabı erken bitirdim. Ve bir Kasım'da da okullar başlayacak. Videolar az az gelecek sanırım. İki haftada bir atarım yani. O kadar da kötü olmaz. Evet, şimdi konumuza dönelim. Bir, benden çok fazla soru cevap istemiştiniz. O yüzden soru cevap yaptım bugün. Soruların S S'ini aldım. Bir tanesi geciktiği için ona direkt olarak yanıt verdim. Bunları videoda açıklayacağım, soru soranları. Zamanında soru soranları şimdi videoda söyleyeceğim. Hadi. üç, iki, bir ve başla. En sevdiğin şarkı hangisi ve göz numaraların kaç? En sevdiğim şarkı Mama Just Killed a Man. Umut Çimen'le soru cevap zamanı. Dur bir dakika, göz numaramı söylemeyi unuttum. dört veya beş olması lazım sanırım. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Abi nasıl yapıyorsun? Animasyona demiş. Macromedia Flash sekiz programından yapıyorum. Kullanması ilk başta biraz zor olabilir ama aylar geçtikçe alışırsın, alışırsın ve daha iyi animasyonlar yapmaya başlarsın. Mesela bende de aynen öyle oldu. Birinci soru. En sevdiğin ders? Bilişim ama gerçek bir dersten söz ediyorsan, liseden söz ediyorsan mesela, ee, aklıma gelmiyor ya. Ben derslerden pek hoşlanmam. Bilişim diyeyim geçsin. Ve İngilizce. İkinci soru. Adın Umut olmasa ne olsun isterdin? Eren, Ender falan havalı isimler olsun isterdim. Arapça kökenli olmasın bir de. Üçüncü soru. YouTube kanalına video atmaya ne kadar süre devam edeceksin? Yani dokuzuncu sınıfta derslerime biraz odaklanacağım için videolar az az gelecek. on birinci sınıfta tekrar video bombardımanında devam edeceğim ama yine derslerime çalışacağım. Ama on ikinci sınıfta çok fazla A F K kalabilirim yani. Videolar çok fazla gelmeyebilir. Sevdiğim bölümü kazanmak için yani. Dördüncü soru. Yeni telefon alsan ne almak isterdin? Tabii ki General Mobile G M yirmi Pro. General Mobile'ın G M dokuz Pro'sunu çok sevdim. G M yirmi Pro için de güzel yorumlar yapılıyor. O yüzden G M yirmi Pro'yu almayı düşünüyorum. Soru. YouTube'a neden başladın? İlk başta ünlü olmak için başlamıştım ama zamanla eleştiri, eğlence gibi şeyler için YouTube'a devam ettim. Hem insanları eğlendirmek hem de kendimi eğlenmek için. Videoları nasıl çekiyorsun? O B S ekran gözükmüyor. Soru cevap için söyledim. Şimdi sana bir göstereyim. Şimdi O B S'e girerim. Evet, O B S'teyiz şu an. Şimdi sen de başta şöyle gözükecektir. Ekran simsiyah yani. Şöyle kaynaklar kısmına geliyoruz. Artı tuşuna basıyoruz. Ekle. Ekran yakalama.
Yeni oluştur. Kaynağı görünür yap, tikli olsun. Tamam. Ve oldu. Yani ekran gözükmeye başladı şimdi. Sorduğun için sağ ol. Nedret İlhan Keten'den mi mezun oldun? Kesinlikle. L G S kolay mı? dokuzuncu sınıf zor mu? dokuzuncu sınıf kolay mı? L G S yani pek kolay değildi. Matematik kısmı beni çok zorladı ya. dokuzuncu sınıf kolay yani. Pek zor değil. Yani ortalama diyelim. Abi Insta var mı? Ben çoktan cevap vermiştim. Umut Grass Official iki K altı Instagram hesabımızı takip ederek kanalımla ilgili duyuruları alabilirsiniz. Discord sunucusu kuracak mısın? Evet. Şimdi bir tane kurdum. Meclis sunucusu. Oraya beş altı kişi alacağım. Yani bir kişiyi davet ettim şu an. Başka kişileri de, başka seçme kişileri de davet edeceğim. Ve orada ben bir soru soracağım ve onlar ne yapmam gerektiğine aralarında karar verip sonra aralarından biri bana ne yapmam gerektiğini söyleyecek. Mesela şunun hangi modelini falan alayım, videoyu çekmek için neyi alayım, hangi ekipmanı alayım falan diye soracağım. Veya başka şeyler de soracağım yani. Hangi montaj programından yaptın? Burada bunu gördüğünüze göre ben çoktan yanıt vermiştim. Ama size de söyleyeyim. Vegas Pro on altı. Yani montajları oradan yapıyorum. Reis, bin abone olunca bizi unutma. Unutmam. Prime Legions, sizi unutmam. Nerede oturuyorsun reis? Ev adresimi veremem ama İzmir Bornova diyeyim geçsin. İnsan evinin adresini veremez. Umut Çimen'le soru cevap zamanı. Sorum. Abi en sevdiğin abur cubur ve beni tanıdın mı? Örnek vereyim, tiyatro. Evet, tiyatrodan tanıyorum seni Oğulcan. En sevdiğim abur cubur da tuzlu olarak Doritos, tatlı olarak da her abur cuburu ayrı seviyorum ya ben. Ama en sevdiğim Brownie Intense. Sorum abi beni tanıdın mı? Narco Water. Senin profilin bile yok. Yüzün gözükmüyor profilinde ve adın da gözükmüyor. Başka bir ad kullanıyorsun. Seni nasıl tanıyayım? Ege Erkan da beni tanıdın mı demiş. Evet Ege'cim, tanıdım seni de. Hani okuldan. Arkadaşlarla sohbet ediyorduk ya, sen de araya katılıyordun. Hatta bazen sen varken ben araya katılıyordum. Soru. Oynadığın oyun var mı? Minecraft var, G T A San Andreas var, başka... Bir masa üstüne bakayım ben. Bir masa üstüne bakayım. Crysis, Left four Dead'i pek oynamıyorum ama o da olsun. Başka... Pek oynadığım oyun yok ya. Neyse, sonraki soruya geçelim. Reis, hayatın anlamı ne? Soru cevap videoya alırsan adımı da okuyabilir misin lütfen? Evet, Mustafa Ege Ayrancı. Okurum. Hayatın anlamı... Hmm, Hayatın anlamı çok göreceli bir şeydir. Soru: En sevdiğin çizgi film ne? Sürekli dizi, My Life as a Teenage Robot falan. Şu iki çizgi filmi hiçbir şeye değişmem ya. iki. Ninja Kaplumbağalarda en sevdiğin kaplumbağa hangisi? Ninja Kaplumbağaları pek izlemedim. Pek de dikkat etmedim ona. Hatırlamıyorum o yüzden. üç. En sevdiğin yemek? Anne yemeği olunca yoğurt çorbası, başka ev pizzası falan. Ama hazır olunca da Popeyes'ın tavuk burger menüleri falan. En sevdiğin korku karakteri? Outlast'taki şeftali surat. beş. En sevdiğin kanallar ne? En sevdiğim kanallar Porçay, Hugola, Conflix, başka Gazi Çalışkan var, bir de onun az abonesi var ama kaliteli işler yapıyor. Neo ve Toprak var. Başka aklıma gelmedi. Gelecek için planların nedir? Lise son sınıfta YouTube'a biraz ara vereceğim. Sınavlara çalışacağım o yüzden ve istediğim bölümü kazanacağım. Üniversiteden mezun olunca da ailecek arabayı satarız, dönerci açarak geçiniriz yani. Sonra ben grafik tasarım veya radyo televizyondan bir iş bulurum. Video montajlarım veya veya bir şeyler hazırlarım ya, çizerim falan. Öyle işte. Çok büyük planlarım yok. Murat İlhan, Can, Arif ve beni anlatır mısın? Tabii ki. Ben sekizinci sınıfta bir kursa gitmiştim ama daha sonra bırakmıştım. Can, Arif, Murat falan aynı kurstaydık ama bazılarımız aynı okula gidiyorduk, bazıları da farklı okullara gidiyordu. Yani farklı okullardan da gene gelen vardı ama çoğunluk Nedret'ten geliyordu yani. Ulan ya, orada iyi çalışsaydım Mustafa Kemal'i kazanmak yerine balı kazanırdım ya. Discord adresi var mı hala? Şimdilik bir meclis sunucusu açtım. Yakında başka bir sunucu açarım dediğim gibi. beş kişilik bir meclis sunucusu açtım şimdilik ama daha sonra aktif bir sunucu açarım. Eleştiriye merakın var mı? Var ama herkes gibi yapmak istemiyorum. Arkaya oyun videosu koyup saçma sapan şeyler söyleyen biri eleştiri kanalı olmuyor. Yani öyle bir şey olmuyor. Eleştiri kanalı olmanın tek kuralı eleştiri yapmayı bilmektir. Ve bir de diksiyon. İki kuralı var yani. Discord sunucusu açacak mısın ve lütfen oyun oynuyorsan neler oynuyorsun söyler misin? Şimdi Discord sunucusu açacağım. Bir tane açtım meclis sunucusu. Hatta seni de davet ettim. Sonra çevrim içi bir Discord sunucusu açacağım dediğim gibi. Aynı soruyla karşılaşıyorum yine. TikTok ve benzeri uygulamalar hakkında ne düşünüyorsun? İğrenç.
İğrenç.
TikTok'u sevmiyorum ben.
TikTok'u sevmiyorum ben. Yani saçma sapan hareketler yapan insanlar var.
Yani saçma sapan hareketler yapan insanlar var. Evet. Soru cevabında bugün sonuna geldik arkadaş. Şimdi videoyu nasıl bitirsem?